G L H F ne demek o ya?
Bir daha s- G L H F.
Aynen chat'e yazmışlar bak. Oyunun chat'ine.
Kanki ben rakip mesajlarını görmediğim için sorun yok.
Arif'le B'deyiz.
Good luck demekmiş Halit.
Girdi.
üç kişi, üç kişi, üç kişi long.
Nerede?
Arif oradasın, ben mid'de gidiyorum.
üç kişi long.
Tamam hacı.
Abi long geldi.
üç kişi.
Her yer girdi, her yer.
Arif abi deseni çok iyi ya.
Fatih bekle, hemen dalma. Ağzına tüküreyim, arkamdan vurdu.
Adamda iki can kalmış. <laughs> Kolsuzlar vuramıyorlar.
Abi mermisi yok.
Mermisi bitti.
Fatih abi mermisi yok.
Halit. Ee, good Halit.
Adamlar da vuramıyor. üç canı var.
Good luck have fun demekmiş.
Evet. Ha.
Aha.
O zaman biz de ederiz.
İyi şanslar, iyi eğlen- eğlenceler demek yani. Ara, İngilizce, Arapçada.
Aynen.
Çok iyisin.
Yavrum Mithat. Kanki biri de şeyde.
Arif abinin de mermisi.
Bizim de mermisi bitti.
Fatih ya.
Abi abi ada-
Abi adamın iki canı var.
İki canı var adamın ya.
adamlara tükürün kaçın. Adamlara tükürün kaçın.
Kanki o da bitik kanki.
Dalın ya dalın. Zaten tekli var. Para gelir.
Kankim bıçakla gidiyor.
Gidemiyor.
Gidemiyor. <laughs> Helal lan Fatih. Aa solda.
İmha et, imha et, imha et.
Olsun olsun güzel.
Lan gördüm de yetişem dönemedim. İki canlı adam vurdum, hala diyorsunuz iki canı var.
Bak
Nasıl rushladı?
Sen sen
Fatih abimin Fatih abimin iki canı var. Üç kişi Fatih abime sıkıyor. Öldüremediler bir türlü.
adamın ham maddesisin.
<laughs> Ve Fatih abim o arada mermilerin arasından gidip silah aldı.
Fatih, ha dur bir dakika. Arif sen midden gireceksin herhalde kanki. P doksan'ını çekmişsin.
A'dayım.
Yaktı.
Ben B'deyim. Diğerleriniz A'ya gidin.
Tamam.
Vay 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 vay.
Yakıyorum Arif.
Yak kanki yak.
Oğlum dark geliyorlar lan. Mid geliyorlar, haberiniz olsun ha.
İhtimal.
Tamam kanki.
B temiz şu an.
Büyük ihtimal A gelecekler o zaman ya.
Short'a dönerler.
Teklim var benim şorta dönerlerse.
Bende de tekrar. Long. Long girdi.
Hanzala bekle.
Halit abi long girdi. Halit abi long girdi. Long'a yardım. Herkes long'ta.
Short var, short var Arif, short var. Abi oradan nasıl vurdun onunla? Gözünü seveyim ya. Lan tek tek sık, tek tek. Hacı A'dalar ya.
Ne bakacağız?
Ha. Lavuğa bak ya.
Bomba midde düştü. Bomba midde düştü.
Aldırma Fatih onu. Adamsın. Aynen.
Çok güzel, çok güzel flash.
Aldırma gör.
beş saniye kazandırırım sana. Ulan helal lan sana. Arabada kanki.
Arabadaydı.
Onu vurman lazım.
Kanki öl ölme.
Vur vur.
Susun, ses kasıyor.
Short geldi Fatih, short geldi Fatih, short geldi Fatih. Short'ta kanki. Kanki biri short'ta ya hala.
Silah var mı ya?
Abi Fatih abi niye sürekli bir vs üç atıyor?
<laughs>
Üçü de vuramıyor Fatih abi.
Baba üç kişi vurmuştu.
Efsunlu la ya lavuk.
Bir adam vurun ya.
Yalnız Fatih Ami oynamıyor. Adamlar Fatih Ami'ye karşı çok kötü oynuyor.
Oh be, neredeydi lan o?
Ya bu ne ya? Nereden vurdu?
Bunda hile, bunda bir şey var ha.
O nereden gördü lan beni? Duvardan vurdu ya, şuna bak.
Aynen duvardan vurdu.
Tamam şimdi rahat olun. Arkanıza yaslanın.
Apa. Lan ben de A W P çekti sandım. Laga luga yapıyor bir de.
<laughs>
Reis orada A W P iş görmez. Adamlar altı kişi girdiği için. Şimdi gideceğim.
Sen kapıya git o zaman.
Pembe.
Kapıya yatacağım ben. Sal dojlama beni.
Tamam ben de short'a gidiyorum, git. Bas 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 bas.
Short'ta mısın Cihat abi?
Aha.
Tamam ben de arabadayım abi o zaman. Bomba atarlarsa yandım.
Long yok.
Sinerji buradan geldiler.
Tamam.
Apa bak long. Ha, gelirse beni vurduktan sonra vurma adamı.
Long yok.
B galiba ya. B mi beyler?
Evet. Flash geldi.
Abi yapma nasıl be? B tünelde. Ulan helal size be. Ulan helal be. Fatih basma basma bas.
Sonuncusu nerede? Bir de bakıyorum ben.
Var mı var?
Yok kanki bir tünel boş.
B'de, merdiven B merdivende.
Nerede lan?
Tünelin içinde. Oradaydı Apo.
Ulan helal lan ablasana.
Adamsın lan.
Ben bilerek gelmedim ya.
Oo, flash'a bak.
Niye A W P'yi safelemek için mi?
Ama ben iyi dağıttım.
Aynen.
Orada tutan kimdi? Allah için Arif nasıl tuttum?
Çok güzeller.
Adamsınız ya. İkiniz de iyisiniz.
Çok güzeldi.
<laughs>
<laughs> Tamam Fatih gazı aldı.
Oğlum bomba molotof.
Fatih abi de
Ya Fatih abi, Fatih abi bir de destek beklemesi yok mu?
Anasını ağlat. Bak bak skordan görüyorsun.
<laughs>
Adamlar giremedi.
Skordan görülüyor. Görüyorsunuz değil mi?
Gire, giremedi, giremedi adamlar.
Fatih abi hep Aa, maça
Anasını ağlattım. Onu da rushladım da öldüm.
Helal sana be.
maça hızlı başlıyor. Sonradan ama seyrek düşüyor.
O zaman sonrayı da siz taşıyın oğlum.
Ya tamam sen kal ben gidiyorum.
Long kapıdalar Apo.
Ee, long kapılarmış Halit abi.
O zaman gelin biriniz short'a bakın, ben long'a bakayım isterseniz.
Hayır longa Cihat abi bakıyor. Sen short'a dön.
Tamam.
Beyler çok konuşmayan ses kasıyorsun.
<laughs>
Tamam kanki.
Var, short var, short var, short var beyler.
Tamam abi.
Helal sana be kanki.
Cihat abi long'tasın.
Evet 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 dön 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 dön.
Çok iyisin.
Bomba düşmüş olabilir. Tam göremedim. Havaya bir şey fırladı.
Bomba düştü aynen. Bomba short'a düştü.
Gelsene de bombası flash olan atsın.
Helal be. Bir kişi mi kaldı? O nerede?
Lan ne ara vurdunuz ya?
Fatih bekle mi?
Bu ne lan adam pompalan.
Abi short.
Helal be. Ne ara vurdunuz abi, adam kalmadı.
Arif yaptı ya bu işi.
Bomba, bomba düştü ya hacı. Hıyarlar.
Abi adam kafesten çıkan şey gibi ya, topçu gibi.
Arif abi. <laughs> Arok Arok Cihat abi.
Ya
O benzetme çok iyi ya.
Arok'taki. Yok şimdi o bütün akşam yenge hanımla ilgileniyor.
B'deyiz.
Aha ha, tamam ben middeyim abi. Nereye destek ihtiyaç olursa oradan geleceğim.
Tamam. Adam kalmıyor bana ya.
Short gelirse söyleyeceğim.
tamam, çok yanlış yaptım da neyse. Çıkamadım. Short'tan ateş ediyorlar, haberiniz olsun.
Tamam abi short'tayım ben.
Ben görürsem gördüm. Geliyorlar short'tan, haberiniz olsun hacı.
Kalabalık mı?
O kadarını bilmiyorum da birkaç ateş gördüm.
Tamam ben short tutuyorum. Info verin.
Apo long kapı ne durumda?
Var adam var ama girmedim ben.
Fatih Fatih Fatih.
B, B'de öldüm. Tünelden geldim.
Oha short vurdu beni.
Oha.
Short short short. Short.
Ah short'ta adam lan.
Aynen dedi short. Apo.
Tamam, a- burada da adam var.
Ha, A W P'mi çekerse sıkıntı olacak. Çok iyi vurdu beni ya.
Cihaz short'tan girdi hacı, haberin olsun.
Ha girdi mi?
Ha girdi, Expert'ten ses geldi.
Aynen A W P'mi çekmiş olabilir. Ama bomba nerede? Niye kurmuyor?
Aha.
Halit base'de.
Vay enayi. A W P'mi çekmemiş.
A W P'n nerede Halit?
Arkanda arkanda.
Bomba kurulan yer ha.
Helal sana.
Apo Cihat abi short'tan bakıyor şu an.
Hadi aynı anda.
Ulan az yetmiş otuz canı var, otuz canı var.
Bir body yedi.
Ah be.
Oh, kaç kişi lan?
Benim yedi canım var.
Aa lan ne koydu ha.
Aynı anda çıktılar.
yedi canım vardı ya.
Beni de öyle vurdu ya.
Öyle.
Ah be.
O arkandan kötü geldi ya senin. Aldı canını.
Gençler aynı şekil.
Peki abi silahları.
Apo sen silah çek Apo. Bak geç kalıyorsun, ondan sonra yetişemiyorsun.
Abim çekeceğim ya, rahat ol.
üç saniye var.
Abi sen rahat ol.
Aynen abi çok silah mevzusunu çok geç yapıyorsunuz ya.
Evet. Geç çekiyor adamlar.
Değiş tokuş falan filan.
Dark'tan sallıyorlar. Fatih önce sen yak.
Ya geldi, bura geldi.
Ora nere?
Halit abi ben bir tık long geldi Halit abi, ben bir tık geride pikliyorum, haberin olsun.
Yok. Sana attı Apo. Biliyor sen.
Abi
Benim açım yok şu an.
Halit abi A W P'liyi vurdum.
Açım yok açım.
Fatih sen temizsin herhalde.
Bu kadar net biliyor olamazlar. Adam tam olduğum yere attı.
Lan helal sana be.
Çok iyisin be, bravo. Gördün.
Ulan nasıl ölmedin
Hadi be.
Çukur var.
ya? Ah be.
Çukur dön dön. Herkes dönsün. Longa dönsün. Fatih abi longa dön.
Longa dön Fatih abi.
Fatih abi longa dön.
Abi çukur ve sağdaydı.
Sakin. Sakin.
Çok iyisin. Sağında sağında.
Bomba da düştü orada.
Ee, Arif abi. Çukurda.
Sakin abi.
Ah be.
Hadi be. Çukurda Fatih abi aim koymuş.
Aa Fatih burada.
Bonbonda mı?
Yani
Büyük ihtimalle orada.
Kanki bomba orada.
ol, alacak.
Aa tek kalmış lan.
Tek.
Bileydim basmazdım.
Yakın oyna, A W P'si var, yakın oyna.
Aynen. Bakma ama. Sağda bekle.
Ya bomba çekme ya.
Geldi.
Abi çekme bomba ya.
Abi yok ya. Vallahi bu çocuk öğrenemiyor ya.
Ya.
Abi ses yapıyorsun Fatih abi ya.
O ibne, o ibne görüyor abi, görüyor.
Abi görsün size ne, bir susun. Oyunuma karışmayın ya. Ben bomba çekmişim, bomba çekmiyorum. Karışma abi.
Oğlum bomba çekmesen adamı alırdın.
Ya size ne abi?
Takım oyunu oynuyoruz yani Fatih.
Allah Allah. De, de, de. O zaman niye ölüyorsun?
Takım oyunu oynuyoruz ya. Sen de öldün Fatih. Boş boş konuşma ya.
Karışmasan ben flashlayıp alacaktım adamı. Sussanız ses kasıyorum.
Ya.
Fatih abi ne alakası var? Biz konuştuk diye mi adam seni vurdu?
Allah aşkına şu arkadaşa biri neyse söylemesi tamam.
Lower, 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 lower.
B'ye geliyorlar.
Ora nere?
Operatörler mid, mid gelebilirler.
B'ye geliyorlar.
Short var.
Tamam.
Hadi abi longum ben.
Short'tayım.
<laughs>
Hanzalı sende orası. B'ye bakıyorum ben Fatih.
Tamam kanki. B tünelde ha adam.
Hacı geldi.
Ben buradan vuracağım, sen çıkarsın o zaman Fatih.
Sana koşacak ya, ben indiririm. Geldi.
Tamamdır reis.
Geldi.
Allah short'ta
Temiz şu an.
Geldi.
long'da kimse yok.
İki kişi girdi.
Çık.
Apo arabaya geçeyim ya. Ben arabaya geçeyim.
Döndüm Halit abi.
Oha! Oha!
İki kişi vurdu.
Ona, o nasıl bir eğim lan
Orada mı abi?
B'ye bastılar.
öyle?
Bu, bu two block çok iyi ya.
B'de B'de.
Ben vurdum ona biraz.
Nerede Apo?
Helal size.
Adamsın. Sismiş toplayın ya, silah alın.
Ne yapıyorsun Apo?
Daha yeni kurdu ya, o yüzden yaptı.
Kanka.
Halit neredesin?
Buradayım.
Tamam.
Oğlum. Ha.
<clears throat>
Lan.
Gıcıklık olsun diye yaptım adama.
Oğlum yeniliyoruz yani.
Aferin sana.
Kalmış.
Yensek bir şey değil de yeniliyoruz.
Az.
Keleş alayım ben de ya.
Son.
Abi silah çekeyim size.
Silah isteyen.
Bir on binler param var. İsteyen var mı? A W P falan.
Aynen doğru.
Keşke A W P çekseydim abi sana ya.
Ee,
Niye aldın?
Kit alın kit.
vallahi şey alamadım, zırh alamadım.
Ah be.
Yapma ya.
Keşke çekseydim ben sana.
Almışsın kanki zırhı.
Kötü oldu.
Yok dedi.
Almamış almamış.
Cihat abi short musun long musun?
Short short.
Tamam.
Yanıma gelen var mı? Tinerci geliyor mu?
Longa baksın biri. Ben pusacağım he.
Sen ses duyarsan söyle hacı.
Geldi.
Olmaz.
B'ye gidecekler galiba ya.
B'ye gelecekler.
Short geliyor, short geliyor.
Long da bomba attı.
Bir tane geç short.
Apo çukura bakıyor adam.
Ciğerci buraya da bakıyor mu?
Bakıyorum hacı.
Long geldi ha.
Short da geldi.
Long'a dikkat et.
Mid var.
Ya bırak. Long çukur ya. Bırak ya. Çukur Cihat abi.
elli iki vurdum long. elli iki vurdum long. Çok iyisin be.
Çok güzel be.
Bir tanesine elli iki vurdum. Abi yardım. A'ya yardım. Son bir kişi
Tamam.
Tek durun.
long kapı. elli iki vurdum. kırk sekiz canı var.
Evet.
Long kapı. Cihat abi hiç pikleme istersen.
Son bir seçtim bilmiyorum abi.
Ya sen çok iyisin ya.
Çok iyisin be. Çevirdin oyunu.
Bravo.
Bana böyle gel koçum.
Fatih'e gönderin bunu.
Bak.
Boş boş konuşuyor ya az önce. Gönderin gitsin.
Çok iyi. Çok iyiydi Cihat abi.
Böyle gel oğlum. Böyle gel. Allah Allah vur da gel. Ölüyor ondan sonra yok şöyle yok böyle.
<laughs>
Ölme abi.
üç B yakınız.
<laughs>
Nereye yapıyoruz?
B yapalım.
B, B'ye girelim ya. Yakınız B. Cihat abi bombayı arkaya salsana.
Bas abi.
Durmayın lan.
Cihat abi bombayı arkaya sal, durmayacağız.
Apo sakın frene basayım deme bak ha.
Apo frene basma, merdivene ben bakacağım. B mi de ben bakacağım.
At flash'ını kanki.
Oha çok var lan. Üç tane var. Helal size. Nereden öldün?
Bomba.
Bende.
Kapı kapı.
Bomba kapıda. Bak sağda arabanın önünde bomba.
Cam var cam var.
Bombayı alsın biri.
Oo çok iyi vurdun oğlum.
Cam öldü. Bombayı kuruyorum.
Geldi. Cam geldi.
İki tane kapı var. Bomba kurmayı boş ver hacı.
Aynen.
Aynen.
Vurdurmayacak yoksa.
Kapı cam.
Cam girdi.
Hadi be.
Ah be abi be.
Hadi be.
Çocuğun aim'i çok iyi ya. Ben body vurdum. otuz canım vardı. Abi bir Eco B, bir B daha yapalım mı? Ne diyorsunuz? Silah çektiniz mi?
Olur. Ben A K çektim olur.
Long ya da
Ne diyorsunuz?
Fark etmez ya.
short'tan mı girsin? Short'tan mı girsin?
Olur, fark etmez. Ben Eco oynayacağım ama.
İki kişi short, iki kişi, üç kişi long. İ- İki kişi short, üç kişi long. Girsin hemen.
Tamam hadi ben short'tan giriyorum.
Ben long'tan giriyorum.
Arif'le beraber şu...
Ben de B'de tutuyorum.
Apo geliyorum long'dan.
Kanki sanki short'u istediler ama.
Evet.
İki kişi bastılar B'ye.
Şuraya dikkat et Apo ya.
B'ye girdiler iki kişi.
Araba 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 vurdu seni.
Abi nasıl ya? Araba varmış Halit abi.
Araba var.
Teklim var ya.
B tünelde adamlar vardı.
Halit abi çok vurdum o karşıdakine ya.
Kütüphaneye tekli vurdum lan.
Abi,
Abi çukurda kaldım, bomba bende.
abi vurdular şey. Şu abi araba var.
Aa, kar var.
Kar var. Kar var.
Site var bir tane. Site var bir tane. Site var. altmış yemiş.
Lan
kırk
Hala bir
ölme oğlum.
canı var.
tarama.
Arka geldi.
Ah be.
Arabada vurdum. yirmi altı vurmuşum ya adama.
Çok kötü döndürdük ya oyunu.
Şarjörde yakalandım. Sıkıntı yok. A W P çekeceğim şimdi. Mid'e yakın olursam. Hadi be. Ee, beni bloklamayın da bir mid'e bakayım. Uzağım ama deneyeceğim.
Ben ıı, A W P çekeyim ya.
Ben kıpırdamıyorum, ona göre oyna.
Tamam abi.
Ben Halit abimin A W P'sini alıp geliyorum.
<laughs> iki mid, şey iki B. iki B geçti.
Nasıl Hanzala?
Çok güzel kanki, adam sağımdaymış.
Çık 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 çık.
Arif abi.
Adam kapı arkasından nasıl lan?
Helal Arif be.
Adam kapı arkasından sıkıyor ya.
Short gelebilir Arif.
Aynen flash attı da.
Arkanda ses var.
Stok, stok bizden mi geliyor?
Geldi geldi adam geldi adam geldi. Abi direkt headshot yedim ya.
Ya
Uçtum bu adam beni vuruyor ya. Short tarafı var Halit abi.
Kanki hafif makine. Ah be.
Halit abi short, Halit abi short, Halit abi solunda.
Ah. Yarım can.
Muhtemelen gelecek. Safe'leyebiliyorsan A W P'yi safe'le.
onu deneyeceğim.
Arka geldi.
Allahu Ekber.
Vay arkadaş nereden?
Oraya pusmuş ya. Kansız herif ya.
<laughs> Sakin lan.
Aha. Asist geldi.
Dedim ya. Hafif çekin de B'ye git. Lan. Apo sen mid bat, biz B'ye geçelim ya. Olmayacak yoksa.
A W P isteyen var mı?
El al el almamız lazım.
A W P isteyen varsa versin.
Abi çok param varsa ya kullanmıyorsan.
Fatih A W P istiyorsan P doksan alır.
Yok hacı, P doksan çektim ben, hemen geçiyorum şeye.
Silah atıp sana ne istiyorsun? Ne istiyorsun çabuk.
E, üç kişi, üç kişi şey B.
Fatih yok yok ben düşürürüm ya. Hanzala şimdi öldüm zaten, onun silahını alırım ben.
<laughs>
<laughs>
Eyvallah eyvallah kankim eyvallah.
B geliyor.
Ağır oldu biraz.
Sakin.
Kara mizah. Aslında siz üçünüz burada kalın abi. Apo sende de A P var değil mi?
Evet.
Arabadan şeye çıktı ha yukarıya.
Biz, biz burada ses yapıyoruz abi, tamam. Ses yapıyoruz.
Aynen aynen.
Siz A'yı bir deneyin, yoklayın bir.
Biz bir long girmeye çalışalım.
Apo yürüsene, büyük ihtimalle pusuyorlar ama.
B'de pustular. Arabanın o tarafı iki kişi pustu.
B'de adam var. Gördüm zaten.
Apo daldım sağa.
Yok.
Çukurdayım Apo.
Ne durumdasınız? Gelelim mi?
Abi.
Abi yok.
A'da A bomba yeri var Halit abi.
Aynen. Aynen gördüm. Bakmıyor ya, pustu. Dalmamız lazım Apo.
beş saniye kaldı.
Apo ilerliyorum.
İlerle, ben koruyorum. İlerle koruyorum.
Soldaydı, haberin olsun. Ya aim koymuş üç kişi ya.
Geri kaç, geri kaç. Tinerci geri kaç.
Abi.
Abi yapma be.
Oldu. Kaçamadım ya, adam silah tuttu beni.
Mid'de
Ne tarafta adam?
Abi mid vardı, short vardı.
Mid'de var bir tane. Helal lan Apo.
Adamsın.
Süpersin lan.
A P aldı o da Apo. Tam koru. Safe'le.
Evet.
Helal be.
Helal lan.
Çok iyiydiniz.
Flash.
Aynı anda vurdunuz.
Abi nasıl yendik lan?
Üç tane
Harbiden nasıl yani?
Aa yendik mi lan? Ben saniye bitti.
adam aldım burada.
Oha.
Valla şu an herhalde dönmüş olabilir oyun ya.
Üç tane adam vurdun hop orada.
Mid'e bakacağım. Apo mid'e bakıyor musun?
A W P atıyorum.
Adam vurmuşum. Halit abi bak ya, bak bak. Yakındaysan bak sen. Ben long'a
Bomba bende.
Ben saniye geri.
gideyim.
Bombayı kime atayım? Tinerci al.
Evet.
Kişi vurursan var ya.
Abi tek kaldım burada. Kimse yok mu?
Expert flashlıyorum.
Abi nasıl adam sağa geçti abi. Mid var mı Halit abi?
Bir tane var. iki B, bir mid, iki A. Kapı mı var Arif abi?
Short'a kim smoke attı?
Ateş, ateş etti biri de.
Ben attım.
Ben B'de bir kişi aldım.
Mid'de biri pusuyor ya.
Dalmamız lazım bir tarafa.
Burada baktım var.
Short'a koştum ben.
Lan nasıl be? Short'ta biri var hacım hemen
Abi
Nerede be?
karşında.
şorta biri indi. B tünelden şorta biri indi.
Şaka yapıyorsun ama ya. Oradan headshot. Kapı arkası headshot vurdu ya.
Bomba nerede?
A kapıda var.
Bombayı alıp dalmamız lazım.
Bomba şeyde.
Bomba bende. Nereden dalıyor?
Short'ta bomba.
Abi B'ye gel istersen.
Abi şey var, mid var, dikkatli olun. Fatih abi gir B'ye de gelsin.
A kapıda vardı mı? Siz gelin, ben buradan info vermeye çalışacağım size.
B boş, B boş. Gel Arif abi, B boş.
Ben de geliyorum B'ye tünelden.
Ölme Fatih, ölme ölme ölme.
O. Adam midden geliyor.
Tamam.
Tünelden kim geliyor?
Halit
Ben
Halit abi geliyor.
geliyor.
gelmeye çalışacağım.
Kapıya bakıyor mu Arif?
Halit. Nasıl lan?
Yapma be.
Tünel geldi tünel.
Tünel ya.
Tünel tünel.
Yapma be.
Ah be.
Vuramamışım ya adamı.
Tüh.
Tutamadık ya.
Yoksa
Halit onu vursaydı
Evet evet.
varmış.
dönebilirdi.
Bu kötü oldu.
Ben B rushlıyorum.
Aynen öyle.
Sal abi bana. Şeyi bana sal. Miti bana sal. Miti çekeyim.
B'yi rushlıyorum. P doksan çekeceğim. Gelecek kimse var mı arkamdan?
Ben bir long deneyeceğim abi.
Valla aynen bir long deneyelim bence de.
Geç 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 geç. Temiz. Dikkatli geç.
Mid var.
Flash attı.
Sisteyim mi?
Araba var.
Kar var kar.
Araba var araba. Araba var.
Vah!
Adam short'tan geliyor. Long'a geliyor. Long, long kapıya geldi adam.
Abi kapattım kapattım.
Short'tan.
Lan kapıyı kapattım.
Abi vuramadım. Yerim belli olur diye.
Hanzala bakma. Bakma.
Sağım Fatih abi.
Lan oğlum ya.
Info var mı? Neresi?
Fatih şeyde midde A, A'ya git, A'ya A'ya A'ya. Önümde.
Nerede adam nerede?
Çok güzel.
Helal.
Diğeri nerede?
Tamam. Bir kişi.
Long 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 long.
A P çeksene de.
Helal ya. Helal size be.
O adam kimmiş lan? Aşırı kolsuzdu ya. Ben de aşırı kolsuzluk yaptım.
Halit silah alma.
Hayır hayır. Cihat abi al ya.
Hayır abi.
Abi miti çekeceğim. Miti sal bana.
Al al Cihat abi.
Fatih abi oynama.
Oğlum Halit silah alacağım, al şunu.
Tamam abi. Aynen. Ben B'ye gidiyorum.
Hoş geldin Kara. Aleykümselam.
Aleykümselam Selim, hoş geldin gülüm.
Enerji rushlama ha.
Nerelerdesin sen ya?
Oradan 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 short'a dön.
üç kişi B, üç kişi B, üç kişi B.
Işınlanıyorum Allah aşkına ya.
Adam girdi.
Nerede?
Oo.
Adam girdi.
Nerede nerede?
doksan dokuz vurdu şerefsiz.
Ne tünel var orada.
B'de üç kişi var. B'de üç kişi var. Süpersin Cihat.
Benim internetim
Dal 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 A'ya
B'de bir kişi.
yok benim.
dal, A'ya dal.
İki kişi B'ye girdi. A'ya dalın bence bir yandan.
Benim internetim.
Gir gir Cihat abi gir. Kurabiliyorsan bombayı.
Short var.
Short var, short var, short var.
İki kişisiniz.
Helal, helal, helal.
Süper, kur hemen kur. Helal olsun.
Keşke longa kursaydın da bombayı.
Ney?
Bombayı longa kursaydın keşke.
Apo helal sana.
Ya da ben miti koruyorum.
Short'a bakıyor Cihat'ta.
Estağfurullah gülüm, ne kusuru. Allah yardımcın olsun. İnşallah ciddi bir sıkıntı yoktur.
Abi.
Süper lan, süper lan.
Helal lan Apo.
Helal size.
Geçmiş olsun.
Döndü oyun hadi.
Bu çocuğun adı neydi Cihat abi?
Selim Selim.
Beyler belki beraberlik alabiliriz. Haydi.
Neyin vardı abi?
Ya benim
Parası olan varsa silah atabilir mi ya?
Bunun nesi vardı?
internetimin kendine gelmesi lazım ya.
Parası olan varsa silah atabilir mi?
Oha, altı yüz ping.
Atayım
Al P doksan
Ben
atayım, neredesin abi?
atayım.
ben atayım. Ben de atarım.
Arif abi attım ben attım.
Hiç fark etmez. Ne yapıyorsanız abi.
Ulan Arif on dokuz kill nedir ya, vicdansız. Ben dedim ama.
Abi bugün o kadar çok gezdirdi ki hanım beni.
<laughs>
B görmedim.
Bunu sinirliyken oyundan çıkarıyorum.
Aa,
Long geldi arkanızdan. Halit long'a bak. Apo long var, long var.
ben bakamıyorum Cihat abi.
Oğlum bodozlama çıkma.
altı yüz pingim var.
B'ye dalmayın abi. B'ye dalmayın.
Tamam reis. Osman.
Eyvallah gülüm, Allah kolaylık versin.
Arif arkaya bak sen. Buradan gelene ben bakacağım.
Geçmiş olsun.
Geldi.
Geldi.
Ulan Arif ses. Ulan Arif alacaktım onu. Sen niye ses verdin oradan?
<laughs>
Adam niye baktı ben anlamadım.
Hacı sen oraya B'ye bakarsın diye düşündüm. Ben orayı alırım dedim.
Tamam.
Arkadan pusucu geliyordu, vurdum onu.
Sen o pinkli adam vurduysan helal olsun sana.
Bu A W P ile geldim.
Güzeldi güzeldi.
Bombayı kur, bombayı kur, bombayı kur.
Nereye gidiyor?
Kur bombayı, kur bombayı, kur bombayı. <laughs> Ya böyle bir salaklık yok.
Ne oldu?
Expert bomba sende acı.
Abi ben de özür dilerim.
Bombayı ver.
Abi ne yapıyorsunuz?
Pardon pardon.
Ya böyle bir salaklık yok ya.
Çok özür dilerim abi. Kendi molotofuna mı öldü?
Ne oldu Cihat abi sana?
Bir şeyle öldü ama.
<laughs> Evet.
Hadi beyler beraberliği bari alalım.
<laughs>
Short bende.
Tamam.
Aldınız ya, tamam. Halit, ay ha Arif'miş.
Ya ne öyle şey konuşma. İki kişi var, üç kişi var.
Long kapı. Helal sana Arif be.
Ee, short var.
Tamam abi, sorun yok.
Short kaldı tek.
Aa, giremez oradan ya.
Sorun yok abi.
Seni vursa bile
Sorun yok abi. Sorun yok.
Adam ya.
seni vursa bile benden geçemez.
Adam altı yüz pingle vurdu ya. Helal olsun.